Evet arkadaşlar, bugün bu oyunu oynuyor. Şunu kapatayım. Şimdi şöyle oturayım hatta. Heh, şimdi neleri açayım? Bunu açayım. Başka? Şunu. Bütün gitti ha. Bundan şunu açayım mı? Açtım. Dur. Başka ne açayım? Bu yok, yok bu. Bunu açarsam direkt geberirik. Evet. Başka? Şunu da açayım. Bak bu hep böyle sinir ediyor. Şu da. Yok, bunu açmayayım. Bu direkt havalandırmaya geliyor zaten. Bundan Freddy'yi de açayım. Kolay bu ha. Bayağı kolay. Bunu açsam mı? Yok. Hep 2 dakikada hep bir gelir falan. Hatta bunu açayım. Başka? Başka ne açayım lan? Çıkka. Bunu da mı açsam? Yok. Aha bu bayağı iyi. Bunu açtım. Tamam. Bunu da mı açsam? Yok. Bunu açayım. Tam başladım. Şimdi lan dur. Bir şeyleri açtık mı? Bakayım. Tamam. Tam başlıyor. Çık. Lan dur. Dur lan. Ha. Evet, başlıyoruz. Hadi lan artık. Heh. Hele şunu. Şimdi. Ay. Aman ha. Gene geldi, dur. O ne lan? Hayır. Ya ses bozuluyor ha. Hayır. Bu geldi. Çık lan, aç lan. Arama lan. Ana şey yok. Başlayacağım şeyine de sana. Çık. Çık. Bozulma oluyor niyeyse. Bunu kapat, bunu da kapat. Sen de sil. Tamam. Sen de sil. Bakayım. Sen de biz. Tamam. 1, 2, 3, 4. Hayır oğlum, 5. Tamam. Giriyorum. İnşallah yine kasmaz. Eğer kasarsa onun ben. Dur. Kasma lan. Tamam. Bunları topluyorum. Ne yapayım lan ben bunu? Lan bir git. Allah Allah. Aha geliyor. Lan. Lan. Ah, bunlar da geliyor. Harika. Bir git lan.
Başlayacağım son şeyine ha. Evet. Bu bence böyle kapalı mı kalsa? Lan bu içeri doğru bakıyor. Bunun burada şey olması lazım. Nasıl iş lan bu? Lan! Geç kaldım lan işte. O ne lan? Aa, bir dakika, ben anladım niye kastım. Ne ara 3 dakika oldu yuh. Bir dakika. Heh, geldim. Tamam, başlıyorum. Söyle mi niye kasıyor oyun? Çünkü ben depolama alanı dolmuş. <laughs> Tamam dur şimdi. Lan az kalsın ses çıkaracaktı 5 saat. Bu sefer gelmedi. Şunu bir ben bir durdurayım. Tamam, böyle kalsın. Bu ne lan? Oğlum nerede lan bunlar? Ana. Çok saçma. Oğlum bu niye? Al işte. Çıktı taktı. Hayır. Lan bir git. Heh. Bu ne lan? Al işte. Sus lan. Başlayacağım şeyine de ha. Çık. Tamam. Dur. Aç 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 aç. Açık mıyım tamam. Artık şu hani az önceki hani şöyle şarkı söyleyen şey vardı ya hani şapka takan pembeli. Onun ismi Didi. Didi de çok garip bir isim derken artık gelecek. Lan ses çıkarmıyor. Ana. Hatta çok saçma bir olay yani ha. Lan bir git la. Ha. Gelme sakın ha. Kaç dakika oldu? Ne ara 5 dakika oldu? Az önce 3'tü. Neyse. Buraya gelmiş lan, dur gözüm kaşınıyor. Kapat lan bunu. Kapat. Aman. Lan bir git. Ana ses çıkmıyor. Çok saçma. Yürü git lan. Aha. Lan. Oh. Lan dur gözüm kaşınıyor. Nerede bu? Aa.
Allah. O ne lan? Oradan bir surat bakıyor. Ha, anladım, o şey de adamdı. Üf. Lan bir git. Senin ben. Oğlum ben ne açtım şimdi? Sıcaklık çıkmış. Allah. Aç. Abo. Lan yanacağız mı? Ya. Kapat da Allah. Dur. Ne oldu lan az önce? O ne lan? Masanın üstünde bir şey var ana. Bu ne? Bak bak. Masanın üstüne bak. Oha. What the f***? Anam. Ay senin ben. Çık. Oğlum az önce bir şey yakaladık ama. O neydi lan harbiden? Sen bir si. Tamam, sen gel. Dur. Bir. Tamam. Tamam. Bunu ben niye kapattım? Açmıyorum. Bu mevzu şey daha gizli bir şeydi. Gizli derken yani gizemli. Yani şu an az önce yani çok şanslıyız ha. Ha, gelmedi. Al işte. O ne lan? Lan gene geldi biz. O ne lan? Allah senin. Sus lan. Hiç. Kapat lan bunları. Kapat. Allah Allah. Ben bunu çok merak ediyorum ha. Nasıl bir şey acaba? Aç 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 aç. Tamam. Of yalnız bize şey oldu ha. Kapat bakayım şunu. Bu ne lan? Neyse aç. Bakalım ne olacak. Ne hızlı artıyor lan. Aha, o ne lan? What the? Ne çirkin. Çirkin. Anam. Aha. A. A. Lan.
He pieced the remains.
Ne oldu şimdi? Aha.
O ne biçim ses lan? Ve 9 dakika olmuş, tamam. Çık. Tamam, teşekkürler. Bunun şeyini mi? Yok. Buna yok. <laughs> Bu. Aha! O, lan dur. En güzeli bu ha. Bu eğlenceli. Gir. Bak oğlum. Allah. Başlayacağım sinek sana da ha. Bu sinekler de ne sinir bozucu. Gel hadi. Lan Bonnie çıksana artık. Çık. Hadi lan.
He pieced the remains together.
Gelmezsen seni olur ha.
He pieced the remains.
Ana gelmiyor. Gel lan. Ana. Hadi biraz şey yapacağız, anladım. Kameralara bak biraz. <coughs> Zaten saat var. Biraz müzik dinleyelim. Aha. Şimdi bunu gitarını bulmaya çalışacağız. Nerede lan bunun gitarı? Has. Aha. Aldım ya. Hayır. Hayır. Al. Al al al. Tamam. Lan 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 gitme. Hayır. Saat birazdan 2 olacak. 2 oldu zaten. Olmamış. Gene geldi Allah'ın belası. Lan bu bir. İkinci yok. Kanki ikinci yok. Jumpscare atayım deme. Yok ki oğlum bu. Vallahi yok bak. Yok. Ana. Hayır.
So good to see you my truest friend.
Bu ne biçim ses oğlum? Bu ne biçim ses lan? Tamam şimdi bunun çalışmasını bekleyek. Lan git lan sinek. Tamam öldürdüm seni. Bak bu birazdan çalışacak. Ama buna vermeyeceğiz. Ne biçim konuşmaydı lan. Biraz müzik dinleyelim bari.
Allah, uykum geldi. Ha ben anladım ha şu saat.
Please deposit 5 coins.
Allah. Ödümü kopardın geri zekalı.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Sus.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Yo.
Please, please, please,
No. Lan.
Please deposit 5 coins.
O nasıl ses oğlum? Bunun sonunda bir an bug'a girdi ya. Tamam, bu kadar yeter, ben çıkayım hadi. Hadi bye.